Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. K P S S iki bin yirmi dört Güncel Bilgiler kanalındasın. Biliyorsunuz lisans sınavını atlattık, sorular tutturduk, çok güzel geçti. Şimdi önümüzde ön lisans ve orta öğretim var. İnşallah bu video sayesinde de sorular yakalayacağımızı düşünüyorum. İki günde bir bu şekilde video atacağım. Kanalı takip edip lütfen e, kaçırmayın çünkü sorular gelecektir. Şimdi çözmeye başlayalım o zaman. E, bunların P D F'lerini almak isteyenler için de sunumun en sonunda zaten göstereceğim. Haydi biz başlayalım çözmeye. Evet, size burada şunu söylemek istiyorum. Biliyorsunuz K P S S sınavında arkadaşlar Ö S Y M artık ne yapıyor? Güncel bilgiler kısmında genel kültür sormaya başladı. Lisans sınavında toplamda altı tane çıkacak olan alanda altı tanesinde genel kültür sordu. Hiç güncel sormadı. Ee, biz daha çok artık çalışmalarımızı genel kültür üzerine yapıyoruz. Haberiniz olsun, dipnottur. Evet, hemen başlayalım. Bu tarz bir soru geldi mesela. Hemen bir bakalım. Semazenlerin başına giydiği külah şeklinde kahverengi veya siyah renkteki nefsi temsil eden başlığa verilen isim nedir? Biliyorsunuz lisans sınavında arkadaşlar tennure geldi. Yani semazenlerin kıyafetini sordu. Biz de hemen soruyu türettik. Evet, sikke arkadaşlar. Semazenlerin başına giydiği o külah şeklindeki kahverengi siyah sarık diyebiliriz. E, nefsi temsil ediyor bir yandan. Filistin'le alakalı bir soru geldi. Lisans sınavında ön lisans ve orta öğretimde gelebilir. Dikkat edin lütfen. Filistin topraklarında yer alan, evet, ve hem Yahudilik, Hristiyanlık hem de İslam için kutsal kabul edilen eski şehir olarak da bilinen tarihi bölge hangi şehirdedir? Evet arkadaşlar, Kudüs cevabımız burada. Soru iki. Geçtik soru üçe. Refah sınır kapısı Filistin ile Gazze şeridi ile hangi ülke arasında yer almaktadır sorusu. Mısır. Bu soru polislerin e, yurt dışı sınavları oluyor. Genel kültür kısmında gelmişti. Ö S Y M biliyorsunuz M E B e, havuzunu kullanabiliyor. O yüzden bu soru da önemli. Yıldız, çiçek, böcek her şeyi buraya koyabilirsiniz. Evet, Ö S Y M lisans sınavında bizlere bir tane şu sorudan sordu. E, kitaptaki karakter sorusunu sordu. Yani genelde yazar, eser soruyor. Hani bu kitap kime aittir gibi ama ilk defa ne sordu? Kitapta geçen kahraman sordu. Sorabiliyor. Don Kişot romanının baş karakteri Don Kişot kendisini bir şövalye olarak hayal eder ve yanına bir sadık yaver alır. Don Kişot'un yaverinin ismi nedir? Dediğim gibi Ö S Y M soru tarzını değiştirdiği için biz de bunları ekledik burada. Evet, Sancho Panza arkadaşlar. Gelirse bu soruyu bu şekilde yapacaksın. Tekrar söylüyorum. Genel kültür kısmı için bu tarz sorular sormaya başladı. Ö S Y M önemlidir. Bunlar bizim zaten P D F'imizde var. Videonun sonunda göstereceğim. En uzun süre hüküm süren İngiliz kraliçesi kimdir diye bir soru gelirse ikinci Elizabeth, zaten biliyorsunuz hayatını kaybetti bu kişi. Gelebilir.
Alice Harikalar Diyarında kitabının yazarı kimdir? Zaten e, artık kitap eser sorusunun geleceğini biliyoruz. Lewis Carroll arkadaşlar burada. Moby Dick romanının ana karakterinin adı nedir? Tekrar söyleyeyim, ana karakter sorusu geldiği için slayta bunları koyduk. Moby Dick romanının ana karakteri Kaptan Ahab olacak arkadaşlar. Antik çağların yedi harikası içerisinde yer alan Babil'in asma bahçeleri hangi ülkede yer almaktadır? Irak. Babil'in asma bahçeleri, bunu biraz karıştırılıyor niyeyse. Türkiye yapan çok fazla insan var. Türkiye yapmıyoruz. Bu sorunun cevabı Irak olacak arkadaşlar. Şehname adlı eserini Gazneli Mahmut'a sunan İranlı ünlü şair hangisidir? Aslında baktığınız zaman bu bir e, çağdaş sorusu, tarih sorusu ama güncel bilgiler kısmında da sorabiliyor Ö S Y M. Sevdiği tarzda bir soru. Firdevsi yapacaksın bunu. Unutmuyorsun. Hangisi İstiklal Yolu üzerinde yer almamaktadır? Bu soru da geçen yıllarda geldi Ö S Y M tarafından. Evet, Samsun bu yolda yok. Neden yok? Çünkü Samsun Kurtuluş Yolu güzergahında yer alıyor ama İstiklal Yolu üzerinde yer almaz. İstiklal Marşı için düzenlenen yarışmaya katılan ünlü komutan kimdir? Çok güzel bir soru aslında. Sorulsa e, dip bir soru olur. Kazım Karabekir yapacağız bunu da. Atatürk'le ilgili yazılan biyografiler arasında yer alan Sınıf Arkadaşım Atatürk eseri kime aittir sorusu var. Ali Fuat Cebesoy olacak arkadaşlar bu da. Mustafa Kemal'in Mondros'u izleyen süreçte Ali Fethi Bey ile İstanbul'da çıkardığı gazete hangisidir? Minber olacak. Tarih sorusudur. Genel kültür kısmına gelebiliyor. Unutmuyorsun. Türkiye'nin ilk kadın Milli Eğitim Bakanı kimdir diye bir soru gelebilir. Nimet Çubukçu olarak işaretlersin. Yer altından notlar ve suç ve ceza eserlerinin sahibi ünlü yazar. Hocam bu gelir mi diye soruyorsan gelebilir. Ö S Y M sorabiliyor. Hani kolay diye düşünmeyin. Dostoyevski yaparsın. Soru on beşe geldik bile. UNESCO mirası listesine yer alan Ballıca Mağarası nerede yer almaktadır? Hatırlıyorsan bunu kodlamıştık geçenki videolarımızda. Ballı bir tokat vurdu gibi <laughs> akılda kalsın diye kodluyoruz. Cevap Tokat olacak. Bilge Kral olarak anılan ve Bosna Hersek'in ilk Cumhurbaşkanı olarak tarihe geçen kişi Aliya İzzetbegoviç olacak. Avrupa Birliği tarafından Türk ürünü olarak tescillenen ilk ürün. Bakın bunu coğrafya kısmında genelde görürüz ama e, genel kültür kısmında gelebilir. Güncelde gelmez, coğrafyada gelebilir. Unutmuyorsun, önemlidir. Aydın inciri arkadaşlar. İlk ürün olarak sorarsa Aydın inciri unutmuyorsun. Hangisi Avrupa Birliği'nin kurucu ülkeleri arasında yer almaz? Buradan muhakkak soruyor Ö S Y M. Vatandaşlıkta gelebilir, genel kültür kısmında gelebiliyor. Bu Avrupa Birliği'ni, kuruluşları muhakkak ezberliyorsun. Evet, Norveç kurucu ülkeler arasında yer alan bir ülke değil verilen şıklar arasında.
Karadeniz'in Zeugması olarak adlandırılan iki bin yirmi yılında ören yerine dönüştürülen Hadrianopolis antik kenti nerede yer almaktadır? Karabük'te arkadaşlar. Dünyanın en derin ikinci kanyonu Valla Kanyonu neredeydi? Kastamonu'ydu, unutmuyorsun lütfen. Türkiye'de bin dokuz yüz altmış bir yılında ordunun binek araba ihtiyacını karşılamak amacıyla Eskişehir Demiryolu Fabrikası'nda yapılan otomobil hangisiydi? Devrim'di. E, TOGG'un çok ünlenmesinden dolayı belki bu alandan soru gelebilir. Hani ilk olması açısından devrimden soru gelebilir. Ülkemizin ilk yerli tiyatro eseri olarak bilinen Şair Evlenmesi, yazarı İbrahim Şinasi'ydi, unutmuyorsun. İlkler her zaman önemlidir. Türkiye'nin yapımı devam eden ilk nükleer enerji santrali olan Akkuyu Nükleer Güç Santrali hangi ilimizdedir sorusu var. Mersin yapacaksın bunda. yirminci yüzyıl sanatının en ünlü isimlerinden olan ve pencerenin yanında oturan kadın eserine de sahip olan ressam Pablo Picasso'ydu, unutmuyorsun. Ressamlardan soru sorabiliyor Ö S Y M. Devam ediyoruz. Ben Sana Mecburum ve Sisler Bulvarı şiirleri yazarı olan isim Atilla İlhan'dı. Milli imkanlarla üretilen Türkiye'nin ilk istihbarat gemisinin adı nedir diye bir soru. T C G Ufuk olacak. Aşkların ve imparatorların şehri olarak bilinen Sagalassos Antik Kenti hangi şehrimizdeydi? Burdur arkadaşlar. Antik şehirlerden, kentlerden soru soruyor Ö S Y M muhakkak. Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde güncel bilgiler sorusudur. Gelebilir. Bu sene sormadı lisans sınavında ama belli olmaz, gelebilir. Cumhurbaşkanı tarafından Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına atanan kişi kimdir sorusu Muhsin Şentürk yapacaksın. iki bin yirmi dört Mayıs tarihinde Yargıtay Başkanı hangisi seçilmiştir? Ömer Kerkez. Bu ikisini karıştırmıyorsun. Eğer sana Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı olarak sorarsa Muhsin Şentürk yapıyorsun. Yargıtay Başkanı olarak sorarsa da Ömer Kerkez yapıyorsun. Karıştırmıyorsun bunları. iki bin yirmi üç Ağustos'ta T S K'da ilk kadın amiral olarak göreve başlayan Tuğamiral Gökçen Fırat'tı. iki bin yirmi dört Ocak'ta Türkiye'nin ilk astronotu Alper Gezeravcı'nın da içinde bulunduğu Axiom üç mürettebatını taşıyan uzay aracının adı Dragon. Hangisi G yedi ülkelerinden birisi değildir? Aman ha, karıştırmıyorsun. Gelişmiş ülkeler arasında Türkiye yer almıyor şu anlık diyelim.
Dünyaca ünlü eserlerden olan İlahi Komedya eseri Dante Alighieri. Dünyaca ünlü eserlerden olan Üç Silahşörler eseri sahibi Alexander Dumas. Şöyle kalsın aklında, e, silahşör ya silahtan duman çıkar, Dumas gibi kodlayabilirsin. Ütücü Kadın tablosunu çizen Nurullah Berk'ti. Körlük ve Kabil gibi ünlü eserlerin sahibi olan Nobel Edebiyat Ödüllü Portekizli yazar kimdi? José Saramago. Dünyanın yedi harikasından birisi olan tarihi Kolezyum Amfitiyatrosu hangi şehirde yer almaktadır? Roma'da arkadaşlar. Ölü Canlar ve Bir Delinin Hatıra Defteri gibi eserleriyle tanınan Ukrayna asıllı Rus roman ve oyun yazarı kimdir? Nikolay Gogol olacak. Milli Hatip ve Cumhuriyet Hatibi olarak anılan ve aynı zamanda T B M M'nin de ilk kez İstiklal Marşı'nı okuyan kişi Hamdullah Suphi Tanrıöver, unutmuyorsun. Aylak Adam, Anayurt Oteli adlı eserleriyle tanınan ve edebiyatımızın ilk modernist yazarlarından birisi olan sanatçı Yusuf Atılgan önemlidir. Sorabiliyor ÖSYM bu tarz sorular. Raket ve kort hangi spor dalı içerisinde yer almaktadır? Spor, oyun, bu tarz sorular sorabiliyor ÖSYM. Tenis arkadaşlar. iki bin yirmi üç Haziran'da üç tren çarpışması sonucunda iki yüz seksen sekiz kişinin maalesef ki yaşamını yitirdiği kaza Hindistan'da yapılıyor ki Hindistan'ın o trenlerine bir bakın, görsellerden bayağı böyle hınca hınç dolu oluyor maalesef. yetmiş altıncı Cannes Film Festivali'nde Kuru Otlar Üstüne filmindeki film ile en iyi kadın oyuncu ödülünü kazanan sanatçı Merve Dizdar'dır. H I V virüsünü keşfeden ve Şubat iki bin yirmi ikide seksen dokuz yaşında yaşamını yitiren Nobel Tıp Ödüllü Fransız virolog hangisidir? Luc Montagnier. Cahide, Aşk, Nene Hatun'un Portresi gibi eserleriyle tanınan ünlü Türk ressam Fikret Mualla olacak. Hayvan Çiftliği ve bin dokuz yüz seksen dört, pardon bir saniye, adlı eseri tanınan yazar kimdir? George Orwell olacak. Basketbolda çembere yan durarak tek elle baş üstünde geçirilerek atılan şuta verilen isim hook shot olacak. Bir terimdir, spor terimi. Çoğunlukla eski el yazması kitapların kenarında bulunan altın rengi süslemeler hangi sanat eserinin örneklerindendir? Tezhip olacak. Game of Thrones dizisindeki yedi krallığın başkentindeki kraliyet tahtı, çok dip bir genel kültür sorusu gerçekten. Neyden yapılmıştı? Kılıçlardan. Bu, e, diziyi izleyenler daha avantajlı tabii ki.
Burada da sorumuz bitiyor. Aslında elli taneydi ama silinmiş herhalde. Ee, şimdi bu bir seri. Ee, ön lisans ve orta öğretim için ben bir seri başlatıyorum. Bu ilk video olacak. Sınava yaklaşık yirmi beş gün var. O, e, iki günde bir atmayı planlıyorum. Videoyu kaçırmayın. Bildirimleri açın. Her video attığımda hemen izleyin arkadaşlar. Şunu da söylemek isterim. Güncel Bilgiler kanalıyız biliyorsunuz. Sitemiz var. Sitemiz içerisinde birden fazla denemeler var. Mesela yapay zeka deneme. Lisanstaki sorular bundan geldi. Şu ilk beş yüz adet güncel bilgiler, e, yapay zeka ile hazırlanan bilgiler. Sitemizi hemen size aşağıya bıraktığım linkten ulaşabilirsiniz. Oradaki tüm denemeleri alıp sınavdan önce çözmenizi öneriyorum. Sorular geliyor. Hemen videoyu izleyenlere de özel bir indirim kodu vereyim size. Normalde bu ürün yüz yetmiş T L civarında. Vereceğim kod kırk T L indirim sağlıyor sana. Yani ortalama yüz yirmi liraya. Şurada hemen ozlem kodu var. İkinci adıma geçince ödeme kısmında toplam tutarın altına ozlem yazarsan gördüğün gibi bayağı bir indirim sağlıyor. İsteyenler bu P D F'leri alabilir. WhatsApp'tan hemen gönderiyoruz. Sınavdan önce çözmenizi öneririm tabii ki. Herkese iyi çalışmalar. Bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi unutmazsanız beni sevindirmiş olursunuz. Allah'a emanet olun. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.